Hayır, şu pozisyona düşmemek gerekiyor. Gerçekten çok zor bir pozisyon.
Evet.
Abi şu var.
Yani diğer insanların elinde olmak var ya, hani gitsin kalsın.
İşte onu diyorum mesela.
Sen burada bir evlilik yolundasın.
Eser. Ne gerek var abi ya? Baksana ne kadar kötü duruyor. Farkında mısın?
Sen burada bir evlilik yolundasın abi.
İnşallah.
İleride buradan birisiyle evlenmiş olacaksın. Değil mi? Ve evlendiğin zaman sana uyarı yok. Böyle bir ihtar verecek bir insan da yok.
Evet.
Ama bunlar boşanmaya gidiyor.
Doğru. Doğru.
İyi de kardeşim.
Her şey bittikten sonra bir anlamı yok.
evleneceğin kişiyle bu şekilde kavga etmiyorsun ki. Başka insanlar seni bu boyutlara getiriyor.
Fark etmez. Evlilikte de yine bu dış kapılar, dış mandallar var değil mi? Onu söylüyorum yani, bu duruma düşmek çok kötü bir şey.
O zaman da başka olaylar yüzünden böyle gerilebiliyorsun.
Bilmiyorum abi.
O yüzden.
Ama Melis'e de çok üzüldüm bir taraftan ben.
Valla Melis için üzüldüm mü sevindim mi bilmiyorum. Çünkü ona karşı olan bütün hislerimi kaybettim. Yaptığı saygısızlıklar her şeyin üstüne çıktı. O yüzden benlik, bütün her şey silindi ve bitti. Melis'e bundan sonra yolunda başarılar diliyorum. Sadece kendi yolunu çizsin ve kimseye karışmasın. Nur'un kırmızı odaya gelmesini istiyorum. Sürpriz mi oldu? Hoş geldin.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Şaşırdım. Yine.
Şaşırdın.
Bilmiyorum, bir şaşırtıcı geldi.
Neden?
Öyle bir his sadece.
Ha.
Şaşırma hissi.
İyi yönde mi?
Yani bilmiyorum yani, bir şey diyemedim şu an.
Ya iyi geldin. Aslında az önce gördüklerimiz hiç hoş şeyler değildi ki sabah size gösterilenler de iyi şeyler değildi.
Gördünüz mü? Değil mi?
Ya en azından moral olsun, ben onları kafana takmanı istemiyorum.
Biz o kadar şey yaparken hani böyle şeyler olmasaydı güne çok kötü başlandı derken daha kötü bir şeyle karşılaştık.
Aynen öyle. Geçen hafta ben seni çağırdığımda nasıl bir insan olsun hayatında istiyorsun diye sormuştum. Hatırlıyor musun?
Evet.
Şimdi ben sana kendi hayatımda nasıl bir insan olsun istiyorum, onu anlatacağım.
Tamam, dinliyorum. <laughs>
<laughs> Yani neyi biliyor musun? Benim için önemli olan saygı. Saygı hiçbir zaman bitmemeli. Ve saygı bittiği an her şey çok çirkinleşiyor. Ve istediğim şey huzurlu bir zaman geçirmek istiyorum. Onunlayken ve onsuz olduğum zamanlarda. Yani ileride hayatımı paylaşacağım kişinin benim yanımda olması tamam, bu önemli. Ama daha da önemlisi ben onun yanında değilken veya o benim yanımda değilken iki tarafın huzurlu olması. Gözünün arkada kalmaması.
Aynen.
Bu yüzden de atacağın adımlara Çıkacağın yollara dikkat etmen gerekiyor. Ve dedim ya, dışarıya çıkıyorsun, gözün arkada kalmayacak. Birisiyle konuşuyorsun. Orada başkasından duymuş gibi hani kötü şeyler onun kulağına gitsin istemem. Ve her şey bir düzeyde olması gerekiyor bana göre. Eğer çok mutluluğun sınırı yok. Mutluluk buna dahil değil ama kıskançlık, öfke, tartışma bunların hepsi belli bir seviyede. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Ya o seviye evet olması gereken bir şey zaten ama o belirlenemiyor her zaman.
Belirleniyor.
Şimdi şöyle bir şey, hani insan kıskanç, herkesin yapabileceği bir şey değil bu.
Otokontrolü sağlayabiliyorsun. Ben yapıyorum.
Hele de gerçekten çok seven bir insan kıskanma sınırını kendinde çok fazla belirleyemez yani. Bu bir süre sonra hastalık derecesine bile gidebiliyor. Bunu yapabilen bir insan ciddi bir iradeye sahip olması lazım ki hem sevgi hem mantıken kendini yönetebilen birisi olması lazım bunu.
Ben bugüne kadar bunu hep böyle yönettim. Bugüne kadar hep bunları yaptım. Yani tartışmalar, onlar bunlar hepsi bir yere kadar. Ne yaparım biliyor musun? Böyle bir tartışma yaşadık değil mi?
Hı hı.
Üste çıkmaya çalışmam. O anda ya başka bir yere giderim, ya uzaklaşırım, ya ayrı bir noktada dururum, ya başka bir şeyle uğraşırım. Ama konuyu kapatmak adına, problemi çözmek adına her şey durulduğu zaman gidip konuşurum. Hayatımdaki insanın da böyle olmasını istiyorum ben. Ve şunu bil istiyorum. Seni kazanmak uğruna, yani senin insanlığını, kalbini kazanmak uğruna ben istikrarlı olan bir insanım. Bunu yaparım. Seni üzmemek adına yapacağım şeyler de olur. İsteyerek seni hiçbir zaman üzmem ama sabrımı az çok gördüm. Bu konuda ciddi bir sınav verdim ben burada.
Öyle.
Ve ona rağmen yine ağzımı açmıyorsam bu onu unutamadığım, sevdiğim için falan değil. Bu insanlık olduğu için.
Ya herkesin farklı bir tepkisi var zaten Erdem.
Çünkü ne olursa olsun karşımda düşmanım da olsa, eğer üzülüyorsa orada bir fren yapıyorum.
Öyle olması gerekiyor.
Ve şunu bil Nur, ikinci kez seni Kırmızı Oda'ya çağırıyorum ama son kez değil.
Hı hı. Hı. Anladım. <sighs>
Ve Kırmızı Oda'da geçsin istemiyorum. Çünkü içeride ben sana fazla karışmak istemiyorum. Fazla işte seni sıkmak, boğmak istemiyorum. Yanına gelip sürekli Nur hadi konuşalım, Nur hadi şunu yapalım demek istemiyorum. Çünkü ben seni ne kadar zorlarsam o zorlamayla beni tanıyacaksın. Normal bir şekilde tanı istiyorum.
Semih mi Erdem mi?
Semih.
İkisinden biri zaten, söyle hangisi.
Poğaçan mı poğaça?
Hı?
Boğaçan mı?
Yok, o değil. Onu
Emre mi kız yoksa?
Ya Semih ya Erdem.
Ha, Emre, evet. Vazgeçmiş Gözde'den. <laughs> Bana geri gelmeye
Semih mi Erdem mi?
Semih'tir Semih.
Hadi bir oylama yapalım.
Bir şey
İkisinden biri kanka, söyle hangisi?
Tamam, hangisidir sence?
Hediye almadığına göre kimdir arkadaşlar? Diyeceğim, İkisi de hediye verir ama.
İyi de hediye ikisi vermişti.
Semih vermemişti ya.
Hayır, ikisi de
Selçuk'la
Semih'le Erdem verdi.
kolye aldı bana.
Semih Gül aldı.
Erdem de gül almış.
Evet.
Evet.
Bugün paraları yok
Semih de romantik değilim diyordu ama bayağı da
Bir tane oyun vardı. Çocukken oynardık ya. Sıra sıra dansa kaldırırlardı. O gün olmuş.
Dansa davet.
Dansa davet oynadınız bugün ya.
Ay,
o gün resmen dansa davet oynadılar. <laughs> Nur da gülüyor kız kız içinden.
Ne yapsın kız ya?
Ya ne yapayım? Şimdi geliyor hani dansa kaldırmak istiyorlar. Şimdi hayır dediğin zaman bak orada o gün hayır dedim.
Evet,
biliyorum üzüldüğünü ama yanlış anlaşılıyor her türlü yani.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.